Bir gün İmam Ali'ye radıyallahu anh'a geliyorlar. Diyorlar ki ya İmam, biz Abdullah İbni Ömer'e sorduk. Dedik ki en hayırlı ay hangi aydır? En hayırlı gün hangi gündür? En hayırlı ibadet hangi ibadettir? Diye sorduk. O da bize cevaben dedi ki en hayırlı ay Ramazan ayıdır. En hayırlı gün Cuma günüdür. Yarınki gündür. En hayırlı ibadet vaktinde kılınan namazdır. Vaktinde kıldığımız namaz en hayırlı ibadettir. Sizler ne dersiniz diye, ne cevap verirsiniz diye sual etmişler. Sormuşlar. İmam Ali radıyallahu anh onlara cevaben diyor ki, siz şu anda yeryüzünde hangi alime giderseniz, bu soruyu ona sorarsanız, vereceği cevap Abdullah İbni Ömer'in cevabının aynısı olur. Başka bir cevap verecek değiller. Ama ben demiş size başka bir cevap vereyim. Çünkü İmam Ali Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ifade ettiği gibi ene medinetül ilmi ve aliyyun babuha. Ben ilmin şehriyim. Hazreti Ali ise diyor o ilmin, o şehrin kapısıdır. Böylece bir ilmi var ya. Ümmet-i Muhammediye'de Aleyhisselatü Vesselam'da Hazreti Ali'den, Peygamberimizden sonra Hazreti Ali'den daha büyük bir alim düşünülemez yani. Düşünülemez. Bir gün haricilerden 20 kişi yanına geliyorlar. Vehhabilerin dedeleri. Haricilerden 20 kişi Hazreti Ali'ye geliyorlar. Aynı suali o 20 kişinin her birisi aynı suali tekrar ile İmam Ali'den soruyor. Ve İmam Ali aynı suala her birisine ayrı bir cevap veriyor. O aynı sualin 20 defa tekrar edilen suala 20 ayrı cevap veriyor. Ve diyor ki bunlar kıyamete kadar bu soruyu sorsaydılar ben de kıyamete kadar ayrı bir cevap verirdim, aynı cevap vermeyecektim. Yani bu kadar büyük bir ilim hazinesidir İmam Ali. İşte buna da ona göre bir cevap veriyor. Diyor ki en hayırlı ay insanın içinde tevbe ve istiğfar edip Rabbine dönüş yaptığı aydır. En hayırlı ayı içinde insanın tevbe ve istiğfar ile Rabbine dönüş yaptığı aydır. En hayırlı ibadet ise diyor Allah'ın kabul ettiği ibadettir. Allah'ın kabul ettiği ibadettir. Az olsun çok olsun kabul ettiyse kurtulmamıza bir vesiledir. Ama kabul etmediyse çok da olsa azdır, az da olsa kıymeti yoktur.
En hayırlı gün ise diyor, insanın iman ile ölüp Rabbine kavuştuğu gündür. En hayırlı gün, insanın iman ile vefat edip Rabbine kavuştuğu gündür. Evet, Hazreti Mevlana, ölüm şeb-i arusumuzdur. Ölüm sevgiliye kavuşma gecesidir diyor. Allah'a kavuşma gecesidir. Rabbim inşallah bütün aylarımızı içinde tevbe ve istiğfar edip Rabbimize döndüğümüz aylardan eylesin. Bütün ibadetlerimizi kabul ettiği ibadetlerden eylesin. Bütün günlerimizi iman ile Rabbimize kavuşma günlerinden eylesin inşallah.